Giderek daha az konuştum. Sonunda sustum. Dışına atıldım ben. Hüznünde, sevincinde. Bir kıyıya bağlanmış boş bir sandal gibiyim. Çok mu erken, çok mu geç bilmiyorum. Ama ben de sana söylemek istiyorum. Seni seviyorum. Dünya küçük demişlerdi. Neredesin? Dünya adil bir yer değil. Bu dünyanın adamı değilim. Bir avuç çamur ve bir nefes. İşte insan. Yıldızlar kıyamet gibiydi kaldırımlarda. Dudaklarımız ve gözlerimizdeydi sonsuzluk. Zihnim bu şehirden, bu devirden çok uzakta. Çık gel uzaklardan. Belki bakarsın bir şiir oluruz.